Fibromiyalji, bel, boyun, sırt ve kas ağrıları için kür.
Evet, çok yaygın olarak fibromiyaljinin önce ne olduğunu bir anlatayım. Ee, sinirsel kaynaklı kas damar tutulumu.
Herkeste var.
İnsanlarda, insanlarda var ama genellikle travması olan insanlarda ve genetik yatkınlığında bir romatizma var ise o herhangi onun travmasını tetikleyen, onu hatırlatan ne varsa o gün kasılır ama niçin kasıldığını bilmez. İşte biz buna fibromiyalji diyoruz. Kas damar tutulumu, sinirsel kaynaklı kas damar tutulumu ve kas romatizması olarak da geçer. Bunun için çok önemli, çok güzel bir tarif vereceğim. İnşallah insanları rahatlatmak için e, onun şifasına vesile olmak noktasında değerli bir şeydir. Defne sabit yağı, şuradan Elif Hanım bize yardımcı olursa.
Defne sabit yağı.
Evet, defne tohum yağı. Sabit yağı dediğimiz şey tohum yağıdır. Şöyle iki yemek kaşığı kadar,
Defne yağını.
evet, iki yemek kaşığı defne tohum yağı, sabit yağı. Bir kaşık okaliptüs yağı. Yardımcı olayım ben. Siz
Bel, boyun, sırt ve kas ağrıları için kür yapıyoruz hanımlar.
şunu ben açmaya çalışayım. Evet, şu şekilde onu kullanabilirsiniz.
Evet. Bir kaşık da okaliptüs yağı.
Bir yemek kaşığı okaliptüs yağı. Okaliptüs yağı uçucu yağdır. Diğeri gibi sabit yağ değildir. Hı hı. Bir de defne yaprak yağı. Defne yaprağı yağı. Bunu tamamen tüketmek belki alerjen e, olabilir ama harici olarak sürdüğümüz zaman ve tohum yağıyla bunu kombine ettiğimiz zaman bunun alerjen bir etkisi kalmıyor ve çok değerli bir krem, bir masaj yağı olabiliyor. Fibromiyaljide kesinlikle e, izleyicilerin bunu kullanmasını tavsiye ediyorum.
Nasıl tüketeceğiz hocam bunu?
Bunu günde iki defa e, genellikle boyundan aşağıya doğru, sırt, bel, boyuna doğru masaj yapmak suretinde bunu kullanmalarını tavsiye ediyor, ediyoruz. Defne yaprak yağının ve tohum yağının kokusu çok güzel. Yani hakikaten çok çok güzel. Hı hı. Okaliptüs yağıyla bir nanemsi bir kokusu var. İnsanları rahatsız etmez. Bunu sürüp hani işe gitmesinde hiçbir hiçbir sıkıntı yok. Tekrar yıkamasına gerek yok. Akşam eve geldiğinde yıkayabilir veya hani kokusu hani baskın olur e, diyorsanız da onu akşam sürer, sabah banyonuzu yapar, işinize çıkabilirsiniz.
Diyorsanız diyorsun. Tamam, onları hallettik hocam.